Cümleten hayırlı günler canlar. Müba- Bildiğiniz gibi yirmi bir Aralık Pazar günü üç ayların başlangıcı. İnşallah Cenab-ı Allah üç ayları bize mübarek kılar. Ramazan-ı Şerif'e de kazasız belasız, sağlıklı sıhhatli kavuşmayı ve Ramazan oruçlarını tutmayı bizlere nasip eyler. Fabrikadayım şu anda, iş yerindeyim. Çalışıyorum. Yemek paydosundayım. yirmi beş Aralık Perşembe günü Regaib Kandili. Bu vesileyle şimdiden üç aylarımızı ve Regaib Kandilimizi canı gönülden kutluyorum. Tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasın Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Saygı, sevgi ve selamlarımla Allah'a emanet olun canlar. yirmi bir Aralık Pazar günü üç ayların başlangıcı. Allah inşallah Rabbim en iyi şekilde üç ayları tamamlamayı bizlere nasip eder. Oruçlarımızla, ibadetlerimizle üç ayları inşallah güzel bir şekilde tamamlarız Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun canlar. İş yerinde olduğum için birazdan işbaşı yapacağım. Sizleri seviyorum. Zil de çaldı. Duyduğunuz gibi. Allah'a emanetsiniz. En güzeli.